yirmi birinci hadis. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem لَوْ كَانَ لِابْنِ آدَمَ وَادِيَانِ مِنْ ذَهَبٍ لَأَحَبَّ اَنْ يَكُونَ لَهُ ثَالِثًا وَلَا يَمْلَأُ فَاهُ اِلَّا التُّرَابُ. Enes bin Malik radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Ademoğlunun iki dere dolusu altını olsa bir üçüncüsünün daha olmasını ister. Onun gözünü topraktan başka bir şey doyurmaz. Hadisimizi Tirmizi rivayet etmiştir. yirmi ikinci hadis. Kâle Rasul La yeczi veledun validehu illa en yecidehu memluken feyeşteriyehu feyu'tikahu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Bir evlat babasının hakkını asla ödeyemez. Eğer onu köle olarak bulur, sonra satın alarak onu hürriyetine kavuşturursa ancak o vakit hakkını ödemiş olur. Hadisimizi Müslim rivayet etmiştir. yirmi üçüncü hadis. Kâle Rasul Etti'a ebâke. Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Babana itaat edip sözünü dinle. Hadisimizi Ahmet bin Hanbel Müsned'inde rivayet etmiş. yirmi dördüncü hadis. Kâlen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem Usi imra'en bi ummihi. Hidaş bin Seleme radıyallahu anh'tan Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hepinize annesini gözetip onun hizmetinde bulunmayı vasiyet ediyorum. Hadisimizi İbn Mace ve Taberani rivayet etmiştir. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Rıdar Rabbi fi rıdal validi ve sehatur Rabbi fi sehatil validi. Abdullah bin Amr radıyallahu anh'tan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Rabbinin rızası anne ve babayı razı etmekle kazanılır. Rabbinin öfkesi de anne ve babayı öfkelendirmekle kazanılır. Hadisimizi Tirmizi rivayet etmiştir.